Parayla ilgili bütün sıkıntılarınız bitsin. Bunun için bana odaklanın. Bana tamamen odaklanmanız lazım. Bildirimler var mı arkadaşlar? Varsa var diye yazın. Yoksa yeniden yayın açacağım. Çünkü yayında sanki bir sorun var gibi geldi bana. Yayında sorun var mı arkadaşlar? Sanki bildirimler gelmiyor gibi geldi bana. Heh. Bildirim şimdi geldi. Tamam. Bir bana odaklanın arkadaşlar. Herkese negatiften arınma yaparak para yollarımızı açmayı düşünüyorum. Orada faydasını gören herkesin. Şimdi arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere çok güzel ateşin melekleriyle, Mayer nefesiyle arınma yapacağım. Bu arınmada para sorunu olan, para sıkıntısı olan herkes derdini yazabilir. Ve en önemli, parada bereket olacak insanlar bana yorumda yazacak. Evet hocam, sen falan gün falan uygulamanı, seansı yaptın. O seanstan sonra benim para kapılarım açıldı diyecek. Niye? Çünkü siz ne kadar çok bana yorum yazıp işlemlerimizin, seanslarımızın tutmasıyla alakalı bilgi verirseniz o kadar çok ben sizinle seansları yoğunlaştırırım. Daha çok sizlere faydalı olmaya çalışırım. Öncelikle bana odaklanarak paranızla ilgili sorunları düşünün. Alacağınız mı var, işiniz mi yok veya maaşınız mı yok, çalışamıyor musunuz, işsiz misiniz veya çalışıyorsunuz hakkınız mı alınmıyor. Artık ne derdiniz varsa Düşüneceksiniz ve tamamen odaklanacaksınız. Bu seans sizin hayatınıza ışık getirecek. Kendimi ve sizi para blokajlarından arındıracağım. Seansa geçmek için bana tamamen odaklanmanız lazım. Sesimin tonuna, sesimin, nefesimin tonuna odaklanıyorsunuz. Ben Şifacı Mayer, 26 senedir ki mistik alemle, gizli sırlarla ilgili araştırmacı, yazar ve şifacıyım. İnsanlar var ki araştırmacı, yazardır ama şifacılık yapmıyor veya gizliden yapıyor. Ben bunu aşikar yapıyorum. Gizlim saklım yok. Her şeyim ortada. Bazı araştırmacı arkadaşlar var ki bu şifacılık yeteneklerini saklamaya çalışıyorlar ama bu öyle bir şey ki ne kadar saklasan da bir yerden kendini gösterir. Ben insanlara öngörü yaparak beyin gücüyle asla ve asla cinlerle çalışmıyorum, bilginiz olsun. Büyülerle çalışmıyorum, bilginiz olsun. Aksine cinlere hükmederek insan bedeninde ve hayatında yok olmasının, onun hayatına, insanın hayatına bundan sonra yaşadığı, beni tanıdıktan sonra yaşadığı süreçte daha ferah, daha olumlu, daha muhteşem yaşaması için, daha pozitif, inançlı, imanlı yaşaması için seanslar ve uygulamalar yapıyorum. Bunu bilmek için, görmek için benim videolarımı izleyeceksiniz. Benim videolarımı izlemek için ister Instagram'a Mayerizm yaz. Oradan Mayer yazdığında çıkıyor sayfam. İster YouTube üzerinden Mayer yazdıkta bana ait videolar çıkıyor. Ana kanalımız olan Aile Danışmanı ve Yaşam Koçluğu YouTube kanalımızda sık sık arınmalar, temizlemeler, insan hayatına faydalı olan seanslar yapılıyor, bilgiler veriliyor. 2020-2021 senelerinde 8 tane kitabın yazarıyım ve bu kitaplarda hayatımız boyunca bilip bilmediğimiz gizli ilimlerle ilgili bilgiler koydum. O yüzden öncelikle benim kim olduğumu bilmeniz lazım. Nasıl bir faydam olduğunu görmeniz lazım. Ondan sonra sıradan bir insanla iletişim yapmadığınızın farkına varmalısınız. Başlıyoruz seansımız, düşünüyoruz. Ben ve alem. İsterseniz oğlunuzu, isterseniz kızınızı, isterseniz eşinizi düşünebilirsiniz. Onun niyetine yapabilirsiniz. İsterseniz de tüm o ailenin niyetine yapılıyor. Başlıyoruz seansı. Seans başlarken fikrinizi hiçbir şey dağıtmaması lazım. Bu video en az 7 kere izlenecek ve her izlendikte niyet edilecek. Allah'ım, eğer bu videodaki seanstan sonra rızk kapılarım açılırsa, para bana gelirse söz veriyorum. 7 haneye Erzak alacağım. Evet. Size o kadar çok para gelecek ki 7 aileye erzak almak sizin için bir sakız almak kadar az bir para olacak. O kadar yani. İnanın buna. Yeter ki alma verme dengesini sağlayalım. Videomuzu beğeniyorsanız da beğeni atıp yorum yazmanız lazım ve abonelerime gidiyor bu seans. Abone dışı izleyen arkadaşlar, eğer ki eşinden veya işte yakınlarından gizli olarak izliyorsa ona bir şey diyemem ama mahsus gizli izliyorsa ona bir şey derim. Ona hakkım helal olmaz. Ama hakkım helal olması için lütfen inanarak, güvenerek Allah sevgisiyle izleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun meleklerini çağıracağım. Allah'ım ve onun melekleri bize gelsin. Bize yardımcı olsun. Bizim üzerimizde olan herhangi bir negatif enerjiler varsa, bizim para yollarımızı blokajlayan enerjiler varsa bu ateşin enerjisiyle yakıp yok edeceğim. Allah'ın bana verdiği özel güçlerle, özel görevle, seçilmişlikle, sesimin enerjisiyle sizleri arındırıyorum. Üzerimizde olan herhangi bir negatifler varsa, bizi takip edip bizi sevmeyen düşmanlar varsa onların kendisine geri çeviriyorum. Evet, bugünden itibaren hayatımız boyunca bu ateşin enerjisiyle zenginlik, var, devlet bize gelsin. Sağlık eksik olmasın. Her zaman yediğimiz ekmeği bölüşerek yiyelim. Yakınlarımızdan hiçbir zaman uzak kalmayalım. Sevgi dolu yaşayalım. Hayatında herhangi bir sıkıntısı varsa, para, pul, aşk, dert, sağlık, herhangi bir sorunu varsa, sağlığıyla ilgili herhangi bir sıkıntı varsa bugün bu ateşte yanıp yok olmasını niyet ediyorum. Niyet ediyorum ki bugünden itibaren yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum, çağırıyorum. Rafael şifa meleği, Rafael şifa meleği gel. Hepimizin hanesine şifa enerjisini dağıt. Beni dinleyen kim varsa hepsinin hanesine şifa enerjisi gelsin, şifalansın, arınsın, temizlensin. Negatiflerden uzaklaşsın, uzaklaşsın, uzaklaşsın. Evi ferahlasın, hanesi ferahlasın, yolu ferahlasın, işi ferahlasın, ferahlasın, rahatlasın. İş yolları, para kapıları açılsın, açılsın, açılsın. Kime niyet ederek bakıyorsanızsa onun kapısında olan para blokajları tamamen kilitleri açılsın, yok olsun, açılsın, yok olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımı çağırıyorum. Allah'ım Şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Şeytanın iftiralı nefesinden sana sığınıyorum. Uğursuzluklardan sana sığınıyorum. Sana sığınıyorum. Yardım et. Yeri göğü yaradan Allah'ım yardım et. Beni dinleyen, beni seven herkesin üzerinde olan negatiflerden yok olup gitmesini sağla Allah'ım. Beni de bu yolda vesile kıl Allah'ım. Eğer üzerinizde cin, şeytan, büyü varsa, nazar, beddua varsa siz bu videoda çalkalanacaksınız. Mide bulanması, esneme, gözyaşı, ishal, idrar fazlasıyla çıkması fark etmez. Her taraftan çıkarak sizin içinizdeki, dışınızda nazar, ağırlıklar, başınızdan tutmuş ayağınıza kadar olan bütün sıkıntılar arınsın, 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 arınsın. Allah'ım ve melekler. Melekler gelin yardımcı olun. Anael aşk meleği gel. Anael, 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 Anael. Bize gel bize. Herkesi sevgi muhabbetle karşı karşıya olmasını sağla. Anael sesimin enerjisi aşk derdi olanlara gitsin ve derman olsun. Derman olsun, derman olsun, derman olsun. İnşallah derman olsun. Ve istiyorum ki Mikail baş meleği çağırıyorum. Parasal derdi olanlara, parasal sıkıntısı olanlara, parasal derdi olanlara, parasal sıkıntısı olanlara yardımcı olsun. Yardımcı olsun ve istiyorum ki bugünden itibaren hiç kimsenin parayla ilgili sorunu kalmasın. Kalmasın. Bütün ağırlıklar geçmişten, anne karnından gelen her türlü ağırlıklardan arındırıyorum, arındırıyorum, arındırıyorum. Üzerinizde negatif enerji varsa kusmanızı, ishal olmanızı tamamen bedeninizden çıkmasını emrediyorum. Emrediyorum, emrediyorum. Bedeninizden çıkacak, yok olacak. Hafifleyip rahatlayacaksınız. Güne haftaya rahat surette devam edeceksiniz. İşleriniz rast gidecek, yolunuz açılacak, bahtınız açılacak inşallah. İnşallah, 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 inşallah. Meleklerin enerjisini, Mayer isminin hükümlü enerjisini, Mayer isminin görevlilerinin, ışığın bekçilerini çağırıyorum. Çağırıyorum, çağırıyorum. Bana gelin, bana yardımcı olun. Beni dinleyen herkese şifa olun. Şifa olun, şifa olun, şifa olun. Aşk ve iş, sağlıkla ilgili ne sorunlar varsa hepsini anne karnından bu yana gelen, uğraşılan, kapıya atılmış, evde bulunmuş, duvara sürülmüş yağ izleri, domuz yağından, papaz büyüsünden arındırıyorum, arındırıyorum. Düğüne okuyan Büyücülerden sana sığınıyorum Allah'ım. Düğüne okuyan büyücülerden sana sığınıyorum Allah'ım. Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Yeri göğü yaradan Allah'ım sana sığınıyorum. Muhammed aşkına sana sığınıyoruz ve senin izninle arınıp temizleniyoruz. Temizleniyoruz. İstiyorum ki sesimi duyan Allah'ım sesime ses versin. Nefesime nefes versin. Ve bizim üzerimizde olan herhangi bir sorun, sıkıntı varsa onun eliyle, onun enerjisiyle yok olsun, yok olsun, yok olsun, yok olsun. Nasıl ki bu mum eriyor, eriyor, yok oluyor. O şekilde de para blokajlarımız erisin, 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 erisin. Para blokajlarımız erisin, yok olsun, erisin, erisin, yok olsun, yok olsun, yok olsun, yok olsun. Tamamen yok olsun. Niyet ediyorum. Allah'ım ve meleklerini çağırarak niyet ediyorum, niyet ediyorum. Şimdi benimle beraber tekrarlayın. Ben filan kesten doğma, isminiz, ana isminizi söyleyin. Bugünden itibaren artık üzerimde hiçbir sıkıntı kalmasın. Artık üzerimde hiçbir sıkıntı kalmasın. Darlanma, maddi ve manevi sıkıntılar bugünden itibaren yok olsun gitsin. Veya birinin adına bakıyorsunuzsa filan kesten doğma filan kesin yolu bahtı açık olsun. Yolu bahtı açık olsun, açık olsun, açık olsun. Arınalım, temizlenelim. İnşallah. Niyet ediyorum. Benimle beraber tekrarlayın. Ben filan kesten doğma filan kes. Bugünden itibaren arınıyorum, temizleniyorum. Arınıyorum, temizleniyorum. Niyet edin. Ateşe bakın arkadaşlar. Ateşe tamamen bakın. Ateşte ne görüyorsunuz onu da yazmayı unutmayın. Ben filan kesten doğma filan kes. Bugünden itibaren arınıyorum, temizleniyorum. Arınıyorum, temizleniyorum, paklanıyorum. Tamamen temizleniyorum. Üzerimde olan göz, nefes, nazar, negatif ne varsa yok olsun. Beni sevmeyen düşmanlardan Allah'a sığınıyorum. Beni sevmeyen düşmanlardan, alemi sevmeyen düşmanlardan Allah'a sığınıyorum. Tekrarlayın. Beni sevmeyen düşmanlardan, beni sevmeyen, çekemeyen düşmanlardan Allah'a sığınıyorum. Allah'ım yar ve yardımcım olsun. Yar ve yardımcım olsun. Tekrarla. Allah'ım yar ve yardımcım olsun. Allah'ım yar ve yardımcım olsun. Bugünden itibaren sıkıntılarımız çözülsün. Bu ateşte yansın, yansın, yok olsun, yok olsun, yok olsun.
Evet, bu ateşte yanacak. Tamamen yok olacak. İnşallah. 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 Nasıl oluyorsunuz arkadaşlar? Ben seans yaptıkça siz nasıl oluyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl oldunuz? Umarım çok iyisiniz. Umarım arınıyorsunuz, hafifliyorsunuz, rahatlıyorsunuz. İyi geliyor bu arınma size ve bundan itibaren de iyi gelecek. Eğer ki dediğim gibi fikirlerinizi, yorumlarınızı bol bol yazarsınız. Derdi olan, derman bulamayan hastalara bu videonu gönderirseniz fark etmez. Kim olur olsun herhangi bir derdi varsa, doğumda sıkıntı yaşayan varsa veya sağlıkla ilgili bir sorunu varsa bu videonu gösterdiğiniz zaman o da şifa bulacak. Onun şifası size gelecek. Onun şifası size gelecek Allah'ım ve onu yaratan melekler sizin iyiliğinizi görecek ve sizin iyiliğiniz yanınızda 5 kat fazla artacak. Ateşin bekçilerini çağırıyorum. Bize yardıma gelsin. Bizim derdimizi, tasamızı görsün, yardımcı olsun. Ateşin görevlileri bana gel. Bana yardım et. Tekrarlayın. Benimle beraber tekrarlayın. Ateşin görevlileri, ışığın bekçileri bana gel, bana yardım et. Üzerimde olan herhangi bir büyü, negatif göz, nazar varsa temizle, arındır, yok et. Mayer isminin görevlileri bana gel, bana yardım et. Bugünden o itibaren hiçbir sıkıntım kalmasın. Bunalımlarım yok olsun gitsin. Hastalıklardan şifa bulalım. Hiç kimse hasta olmasın. Herkes şifa bulsun inşallah. Allah'ım kötüleri yanına bırakmasın yaptığını asla. Asla ve asla kötülerin yaptığını yanına bırakmasın. Canımı yakan biri varsa canı yanacak biliyorum. Ama ben kimseye kötülüğü istemiyorum. Bunu söyleyin. Canımı yakan varsa canı yanacak biliyorum. Ama ben yine de kimseye kötülüğü istemiyorum. Allah'a havale ediyorum. Işığın bekçilerine, ateşin varlıklarına havale ediyorum, havale ediyorum, havale ediyorum. Nasıl oluyorsunuz arkadaşlar? Nasıl bir enerji geldi size? Ben burada astral enerjiye girdim. Tamamen böyle ruhsal olarak uçtum, uçtum. Siz nasıl oldunuz? Neler görüyorsunuz?
Hüseyin Bey diyor ki ben yardım ettim. Seans bana iyi geldi. Daha önceki seanslar erzak yardım ettim. Helal olsun. Helal olsun. Hoşunuz olsun. Çok sevindim. Demek ki sizin yaptığınız her iyiliğin duası bana geliyor arkadaşlar. Benim vesilemle, benim yaptığım şifayla birilerinin karnını doyurdunuzsa bunun duası bana geliyor. Çok mutlu oldum. Çok güzel bir haber. Çok muhteşem bir haber. Umarım Allah'ın izniyle hepiniz bu şekilde şifa olacak. Şifa bulacaksınız. Çok çok sevindim. Bu haber beni çok mutlu ediyor ki sizlere böyle faydam var. Bundan sonra da faydam olacak. Nasıl hissediyorsunuz? İşiniz, gücünüz, her şeyiniz rast gitsin arkadaşlar. Her şeyiniz. Evet, benim de gözlerim kapandı arkadaşlar. Üstümden sanki bir tane yük vardı, o kalktı. Hafifledim, rahatladım. Sizler nasıl oldunuz? Sizler de iyi misiniz? Benimle bu yolu yürümek isteyen herkes benim büyük bir aleme gelsin, onun yakınında, içinde olsun ve benimle beraber dualara katılsın. Sık sık böyle duaları yapacağım. Elimden geldikçe kapınıza şifa kapısı açacağım ve elimden geldiği kadar herkese yardımcı olacağım arkadaşlar. Yeter ki güzel Allah'ım sesimizi duysun, nefesimizi duysun. İnşallah hepimize şifa olsun. İçimizde olan negatifleri kusalım, çıkaralım. Ya herhangi bir yolla yok olsun. Terleme olabilir, uykuyla olur, fark etmez. Üzerimizden çıksın, yok olsun. Darda olanları, yolda olanları Allah'ım yar ve yardımcısı olsun. Sıkıntıda olanlara Allah yar ve yardımcı olsun. Bu tür videoların gelmesi için beğeni atıp yorum yazmayı asla ve asla unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Nasıl oldunuz? Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bu videonun altında bırakın. Ben de geçiyorum deste seçimlerimize. Aklımızdaki kişi olsun, hayatımız olsun, kaderimiz olsun ve burçları da olabilsin ki şimdi birazdan anlatacağım.